Doğu Akdeniz Üniversitesi Kentsel Araştırma ve Geliştirme Merkezi 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde Gazimağusa İsmet İnönü Bulvarı'nda bulunan ticari işletmeleri inceleyerek özel gereksinimli bireyler için ikinci bir kişinin yardımı olmaksızın erişilebilir olan ticari mekanlara engelsiz erişim ödülü verdi. DAÜ Kent AG Yönetim Kurulu üyelerinden oluşan bir ekip 15 mekana engelsiz erişim ödülü takdiminde bulundu. DAÜ Kent AG Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Şebnem Hoşkara, İsmet İnönü Bulvarı'nın yaya ve engelli dostu olmadığını, kentin en önemli kamusal açık alanlardan biri ve ana aksı olan bu yolda tekerlekli sandalye veya çocuk arabasıyla yürümenin olanaksız olduğunu ifade etti.
Özel gereksinimli bireylerin her türlü eğitimden başlayarak her türlü servise erişimleri, kolay erişimleri, doğrudan erişimleri, kendi başlarına başka kişilerin desteği olmadan erişimleri kentler için önemli.
Ayrıca Profesör Doktor Hoşkara tüm kent paydaşlarını engelsiz bir yaşam ve engelsiz mekanlar için katkı koymaya davet etti.